Çok değerli kaymakamım, değerli komiserim, müdürüm ve bütün daire amirlerim, sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Burada bugün yeni bir marka getirmenin, Kemalpaşa'mıza yeni bir marka getirmenin, yeni bir açılış yapmanın mutluluğunu taşıyoruz. Bu mutluluğumuza ortak olduğunuz için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hepiniz hoş geldiniz. Başta Belediye Başkanımız Rıdvan Karakalın'ın selamlarını ileteyim sizlere. Kemalpaşa'mız her geçen gün biraz daha büyüyor. Dolayısıyla bugün burada açılışını yapacağımız işletme gibi birçok işletmenin açılması buraya çok büyük değer kazandıracaktır. Ben başta işletme sahibimiz, ekibine teşekkür ediyorum. Ülkemizin bu durumda olduğu, zor bir durumda olduğu bir dönem içerisinde böyle markaları buraya taşıyabilmek bizim için çok kıymetli, çok değerli. Sizlere de katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Bu güzel günden büyük bir açılış başlangıcı olacak. İnşallah bundan sonra da hayırlı bol kazançlar diliyorum kendilerine. Hayırlı uğurlu olsun.
Kıymetli Belediye Başkan Vekilimiz, çalışma arkadaşlarım, belediye meclis üyelerimiz, iş yeri sahiplerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Ben de öncelikle hem şahsım adına hem de iş yeri sahipleri adına açılış törenine hoş geldiniz diyorum. Veysel Bey, Kula Mobilya olarak daha önce ilçemize hizmet vermekteyken bugün ikinci bir beyaz eşya mağazasını, Regal mağazasını, kaliteli bir markayı ilçemize kazandırıyorlar. Öncelikle hem bu iş yeri kendilerine hayırlı uğurlu olsun, hayırlı bereketli kazançlar getirsin diyorum. Ondan sonra da teşekkür ediyorum çünkü biz biliyoruz ki her yeni açılan iş yeri ekonomimize, istihdamımıza bir katkı. Her gün aşağı yukarı birkaç davetiye geliyor bana. İş yeri açılışı davetiyesi. Biz de olabildiğince onların bu mutlu günde ortak olmaya çalışıyoruz. Tabii bu anlayışla ilçemize sunmuş oldukları bu güzel hizmet ve katkılarından dolayı onların mutluluğunu paylaşmak için bir arada olmaya çalışıyoruz. Tebrik ediyorum ve ilçemiz adına da teşekkür ediyorum. Kendilerine de hayırlı, bol, bereketli kazançlar dileyerek hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey kapıları açan Rabbim, kardeşlerime hayırlı kapılar, hayırlı rızıklar ihsan eyle. Zorlaştırma, kolaylaştır. Her işlerini hayırla sonuçlandır ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, rızkını temin etmek için açılan bu müesseseyi hayırlara vesile eyle. Çalışanlara sağlık, afiyet ihsan eyle, bol kazanç nasip eyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmet de yağıyor. Rahmetle beraber. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun yani.